Herkese merhabalar. Ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. 2025'i konuşacağız. Şimdi burçları grupladım videolarda ve işte 3'erli 4'erli gruplar halinde videolar olarak yayınlayacağız. Bütün ekseniyle anlatacağım size. Hatta böyle burçların karnelerini yaptık size. İşte koçun aşkta kaç puan, işte boğanın parada kaç puan filan diye onları da Instagram'da izleyebileceksiniz yakında. Bir de aynı zamanda o hani şeyimiz var ya, bu sene evlenecekler, bu sene aşık olacaklar, bu sene parayı bulacaklar. Onları da yine çeşitli mecralarda yayınlıyorum. Genellikle o içerikleri ben bir dakikanın altında bitiremediğim için burada shorts olarak koyamıyoruz ama Instagram'da ve TikTok'ta izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir de dipnot olarak Astro Yorum'un YouTube kanalına farklı işte numeroloji gibi, Çin astrolojisi gibi farklı alanlardaki uzmanlarla 2025'i konuştuğum içerikler çektim. Onların da yine küçük parçalarını buralara da alıp koyacağız. O yüzden farklı farklı yerlerden yeni yılı nasıl daha güzel karşılarızı size kapsamlıca anlatmaya çalışacağım. Bir de eğer ki 2025 ben okumak istiyorum diyorsanız iki farklı dergide 2025'e dair farklı açılardan yazılar yazdım sizin için. İkisini de Doğan grubu ve Turkuaz grubunun dergilerinin kapaklarını buraya bırakalım. Online olarak da satın alabilirsiniz arkadaşlar dergileri ve yazılarımızı okuyabilirsiniz. Şimdi başlıyorum burçları tek tek anlatmaya. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Sevgili koçlar, hepimiz için fix bilgi olarak 2025'in ilk 4 ayında Nisan ayının ortasına kadar bir retrodan diğerine doğru gidiyoruz. İlk retromuz yeni yıla girerken halihazırda başlamış olan Mars retrosu sizin için daha fazla önemli. Şubat'ın sonuna kadar da burcunuzun yöneticisi olan Mars retro yapacak. O yüzden geçmişten gelen birçok konuyu tamamlayıp toparlayıp yeni bir düzene çekmek, belki yarım kalan fırsatları değerlendirmek, belki aksilikleri çözerek bir yol bulmak, belki daha önceden göz ardı ettiğiniz özellikle aileyle ilgili bazı krizleri artık çözümleyip kendi rotanıza girmekle ilgili bir dönemden geçeceksiniz. Akabinde Venüs retrosu var, sonra da Merkür retrosu var. Bunlar da Koç burcunda başlıyorlar. O yüzden Mart ayında da bu sefer tamam ailevi konuları konuştuk, ettik, bir şeyler yaptık ama ben nereye gidiyorum, ben ne yapıyorum diyerek son 1,5 yıldır yaşadığınız tutulmalar, bu vesileyle kendinizi bulma çabası, mücadelenizin geldiği nokta, buralarda artık son bir çözümleme yapıp ödüllerinizi toparlayacaksınız. Eğer iyi şeyler yaptıysak, emek verdiysek karşılığını aldığımız aylar olacak. Eğer ki geçtiğimiz 1,5-2 yılda daha bencil, sert davrandıysak, belki bir şeylere çok emek vermediysek bu sefer yıkıcı durumlarla karşılaşma ihtimalimiz de maalesef ki olacak. Çünkü karmadır her zaman için retro. İyinin ödülünü verir, kötü davranışları ise maalesef ki birazcık daha cezalandırabilir ya da bedel ödetebilir gibi duruyor. Bunun haricinde 29 Mart tarihinde Artık ay düğümleri sizin ekseninizde değil, Balık Başak eksenine doğru Ocak ayı ile beraber geçiş yapacak. O yüzden bütün bir yıl boyunca Kuzey ay düğümü Balık iç sesinizi, iç huzurunuzu dinlemenin önemli olduğunu, birazcık daha günlük koşturmacadan, telaştan artık belki bir tık daha geri adım atarak sizi manevi anlamda güçlü tutan her ne ise buraya yatırım yapmanın daha akıllıca olduğunu gösteriyor. Bu belki bir duygusal anlamda bir yatırım gibi, kendi sizi mutlu eden insanlarla bir düzen kurmak gibi, iç dünyanızı toparlamak gibi, dinlenmeye vakit ayırmak gibi, sevme sevilme gibi kavramlara belki manevi anlamda kendimizi güçlendirmeye biraz daha zaman ve alan tanımakla ilgili olacak. Güney ay düğümü Başak'ta yine yıl boyunca çalışma düzeni ve iş ortamında eskisi gibi bazı şeylerin olmayacağını, bazı değişiklikler olacağına işaret ediyor. Ekip değişebilir, düzen değişebilir, organizasyon yapısı değişebilir, çalıştığımız yerde bir şeylerin bitmesi, tükenmesi, sonlanması gibi durumlar söz konusu olabilir. Aslında hayat bize takıntılı bir çalışma prensibinin verimli olmak için kendimizi paralamanın belli şeyleri elde etmek için yeterli olmadığını, kaderin devrede olup da daha fazla söz geçirdiğini bize gösterecek. O yüzden iç huzurumuzu önceliklendirelim ve kendimizi paralamayı ve mükemmeliyetçiliği bırakalım demiş gökyüzü. Bu esnada Başak Burcu ve 6. ev aynı zamanda sağlıkla ilgili ve aslında sindirim, bağırsaklar, bağırsak florasıyla çok çok daha bağlantılı ve bununla beraber sinirlerimiz, sinirsel anlamda daha rahat olmak, gerginliği azaltmak gibi temalara da aynı zamanda vurgu yapıyor. O yüzden biraz daha beslenmeye, rutinlere, düzene, belki bir arınarak bir şeyleri yapıyor olmaya, detoks etkisiyle hayata devam etmeye özen göstermek gerekecek. Düzenimiz değişecek, iş ortamı değişecek, günlük hayatta belki bazı şeyleri kontrol edemiyor olacağız. İşle ilgili dengesiz durumlarla karşılaşabiliriz. İç huzurumuzu korumak önemli ve günlük hayatta yönetmek istediğimiz detayların bizden daha büyük koşullara bazen tabi olduğunu görüp kabul etmek gerekli diye göstermiş gökyüzü. Bunun için de 29 Mart, 14 Mart'ta bu iş ortamı ile ilgili en önemli değişimlerin konuşulduğu evre bir ay tutulması. O yüzden belli bir süredir devam eden konuların sonucunu göreceğiz aslında. İş ortamında düzenli bir krizler, sağlıkla ilgili bizi tetikleyen bir durumlar var ise Mart'a kadar giden süreçte daha yakından bir kulak kabartmak iyi olacak. 29 Mart'ta serinin son, burcunuzdaki son tutulmayı yaşıyoruz. İşte iki retrolu bu tutulma emek verenlerin ödülünü toparlayacağını, ilişkilerini, hayatını, dış görünüşünü, itibarını çok daha güzel bir şekilde çeki düzen vererek ilerletebileceğini gösteriyor. Çünkü Venüs o düzenin içinde Satürn, Kuzey Ay düğümü, Neptün ile beraber artık kendime yeni bir hayat, yeni bir ideal, yeni bir düzen yaratabilirim diyen bir enerji çalışacak. Merkür de burcunuzda retro halde olacak. O yüzden geçmişten yarım kalan fırsatları tamamlamak, sonuçlandırmak, belli bir yere vardırmak, belli bir kararı almak gibi bir enerjiyi getirecek size gökyüzü.
Hemen tutulmadan hemen sonra 30 Mart gününde Neptün burcunuza geçiyor. Artık bütün yaz boyunca kendinizi farklı bir yerden görmeye ve deneyimlemeye başlayacaksınız. Yeni idealler, yeni bir hayal, yeni bir heves, heyecan, daha coşkulu duygular, belki yeniden oluşturmak istediğiniz bir hayat, düzen sizi besleyecek. Mart'ın sonundan da sonra Mayıs'ın sonlarına doğru geldiğimizde Satürn bu sefer burcunuza geçecek ve diyeceksiniz ki artık depresyon, beni arkadan sıkıştıran konular, kontrol edemediğim meseleler, kendime adadığım kişiler, durumlar, bunlar geride kaldı. Ben ve benim düzenim öncelikliyiz. Bu tek başımıza bir düzen içinde olacağız anlamına gelmiyor ama kendinizi ailenize adadıysanız, belki anne babaya adadıysanız geriye çekilip bir eşle, partnerle düzen kurmak gibi. İyi gitmeyen bir evlilik var ve kurban durumuna düştüğünüzü düşünüyorsanız burada artık kendinizi önceliklendirmek gibi. Yani sizi kurban durumuna düşüren her türlü bağımlılıktan, her türlü esaretten şöyle bir sıyrılıp kurtulup kendinize, kendi enerjinize, kendi isteklerinize odaklanmak gibi diye düşünün bu süreci. İtibar, aşk ve ilişkiler konusunda besleyen 29 Mart tutulması zaten işin içinde olacak. 10 Haziran'a kadar yakınlarımız, çevremiz, sosyal çevremizden irili ufaklı konuşmalar ve fırsatlar size olumlu karşılık ve sonuç getirecek. 10 Haziran'dan sonra Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor. Artık sizin o yeni düzeninize uygun ev, aile, yuva alanında bereket dolu bir yıl başlatacak. Evlilik, yeni bir eve taşınmak, evi büyütmek, evi güzelleştirmek, maddi manevi gayrimenkul veya ailenin kaynakları üzerinden bir kaynak, destek, fırsat sağlamak. Evliysek bir belki hanede büyüme dediği için çoluk çocuk, belki aile büyükleriyle daha yakın temasta olduğumuz bir bir düzen kuruyor olmak, aile büyüklerinin sağlığında iyileşmek gibi böyle çeşitli fırsatlar serisi sizi besleyecek. Yaz aylarında Temmuz ayı ile beraber bu sefer Uranüs de İkizler Burcu'na geçerek finansal anlamda dengesizlikler ve iniş çıkışlar evresini hayatınızda şöyle birazcık daha geride bırakacak ve yeni fikirler, bir sürü yeni çevre, insanlar, projeler, konuşmalar, buradan gelen kaynaklar gibi birçok konuda size irili ufaklı akışlar sağlayacak, besleyici bir enerji olarak çalışacak. Bütün bunlar sevgili arkadaşlar aslında 2026'nın ilkbaharından sonra yaşayacağımız çok uzun bir süre devam edecek olan düzenin minik bir fragmanı. Çünkü bu ağır hareket eden gezegenler Jüpiter hariç Neptün, Satürn, Uranüs hepsi şöyle bir sonraki burca doğru geçiş yapar, bir kendini gösterir, yeni hayat bize neler getirecek diye, ondan sonra geriye çekilir. İlk kaldığı bir önceki burçta işlerini tamamlar. İşte sonbahar ile beraber burçlar, bu ana gezegenler burçlarına, eski burçlarına geri dönecekler ve Eylül'deki İki tane 29 dereceye işaret eden bir su üçgende tutulmamız var. Bir de akabinde 29 derece Başak'ta tutulmamız var. Bu Eylül'deki tutulmalarla beraber kontrol etmeyi bırakıyorum, akışa teslim oluyorum. Çok daha güçlü, manevi anlamda beni besleyen, bereketli, iyi ve keyifli bir düzen kurabilirim. Burada hayal kırıklıklarını ve geçmişte olmayan şeyleri artık geride bırakacak güçte ve enerjideyim dedirtiyor gökyüzü size. 2025'in son düzlüğünde aslında eşikten son kez atlayacağımız bir süreçten geçiyoruz. Biraz bu Mart ayında hayatınızdaki işin, gücün, düzenin nereye doğru gittiğini görüp öyle yorumlamak lazım. Ama ben size daha çok bu akışta gördüğümde kendini bulmuş bir Koç burcu, ödediği bedellerin artık karşılığını alan bir Koç burcu ve aynı zamanda bir de tabii ki evlilik, yuva, düzen konusunda daha bereketli bir döneme geçen, finansal anlamda daha stabil bir sürece doğru ufaktan yelkenleri açan ve fikirlerine daha çok güvenen bir Koç burcu görüyorum önümüzdeki dönem içinde sevgili koçlar. Umarım da güzellikler getirir. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, 2025 yılı çok enteresan bir yıl gerçekten de. Uzun süredir burcunuzda hareket eden ve sizi oldukça radikal bir biçimde değiştiren Uranüs gezegeni bu yıl şöyle bir sonraki burca doğru geçiş yapacak. Biraz oralarda gezinecek, kendini gösterecek. Ondan sonra burcunuza geri dönerek işini gücünü sizin değişiminizle ilgili gerekli olan her şeyi son bir defa tamamlayacak, toparlayacak. Şimdi 2025 yılının ilk 4 ayı retrolarla dolu. Biraz daha durduğumuz, dinlendiğimiz, sakin kalmamızın gerektiği bir evre olacak. Özellikle Boğa Burcu, Yengeç Burcu'nda uzun süre Mars retrosuyla yıla başlayacağımız için yakınlarımızla olan ilişkiler, konuşma, seyahat, trafik, iletişim, kazalar, iletişim mecraları, teknolojik aletler, bu gibi konular biraz daha bizim için yoğun ve önemli olacak. Özellikle 13 Ocak'ta daha fazla duyguların konuşulduğu, yakın akrabalarla ilişkilerde bazı şeyleri daha net anladığımız bir enerjiden geçeceğiz. Akabinde Mart ayında Venüs Retrosu ve Merkür Retrosu başlıyor 12. evinizde. Ben kimim, değerim nedir, değerimin karşılığını alıyor muyum, hakkımı alabiliyor muyum dediğiniz bir süreçten geçeceksiniz. 14 Mart'taki tutulma ile bazılarınız çocuk konularını gündeme taşıyacak. Burada belli başlı sağlıkla ilgili mevzular ya da finansal belli başlı konularda karar alıp ona göre hareket etme isteği, ihtiyacı olabilir. Ve aynı zamanda aşk, ilişki, sevilme konularında çok coşkulu bir tutulma değil bu ama ben neye ihtiyaç duyuyorum, ilişkilerim nasıl olsun diye belli başlı kararlar aldığınız, ilişkilere çeki düzen verdiğiniz bir evreden geçeceksiniz.
Eğer ki bekarsanız 29 Mart tutulması 12. evde, ilişkilerde neyi hak ediyorum ben de dedirtiyor. Bir orayı bir görelim derim. Akabinde çünkü Neptün Koç burcuna geçerek sosyal çevreniz, orada yaptığınız fedakarlıklar, bunları arka plana bırakacak ve artık kendinize daha fazla, kendi iç dünyanıza daha fazla odaklanmaya başlayacaksınız. Mayıs ayında 12 Mayıs'ta Akrep Burcu'nda şaşırtıcı bir dolunay var. Çok sürpriz bir ilişki, karşınıza çıkan biri, bir anda bir ilanı aşk olasıdır. Eğer ki ilişkiniz biraz çalkantılı gidiyorsa Şubat ortasındaki 12 Şubat ve 12 Mayıs'taki dolunayları biraz temkinli geçirmek önemli olacaktır. 10 Haziran'dan sonra Jüpiter Yengeç Burcu'na geçerek yakınlarınızdan çok güzel bir destek sağlamaya başlayacak size ve aynı zamanda sözlerinizin ne kadar kıymetli olduğunu, söylediğiniz sözler üzerinden çok güzel nakit akışı sağlayabildiğinizi, para kazanabildiğinizi, sosyal medyadan işler yapabildiğinizi, fikirler, konuşma, yolculuklar anlamında bereketli bir evreye girdiğinizi göreceksiniz. Kardeşler, kuzenler gibi yakın akrabalar ile ya da çok yakın dostlarla beraber bir iş dahi yapmak isteyebilirsiniz. Bazılarınız güzel ve bereketli olacaktır. Neptün ve Satürn, akabinde Satürn de işte tam Jüpiter'den önce Koç burcuna geçeceği için biraz durulmak, biraz sakinlemek istediğiniz bir evre olacak. Buna rağmen Uranüs İkizler Burcu'na geçiş yapacak Temmuz ayının ilk günlerinde. Bu geçiş ile beraber de yaz aylarının kalanında Temmuz, Ağustos buralarda hep şunu diyeceksiniz. Yani ben kendi hayatımla ilgili çalkantıları, değişimleri artık biraz daha geride bırakıyorum. Şöyle kurduğum düzenin bir tadını çıkartayım. Finansal anlamda biraz iniş çıkış olabilir ama bunları daha iyi yönetebilirim demeye başlayacaksınız. Valla işin açıkçası Kasım ayına kadar da biraz kafa dinlemek isteyeceksiniz. Daha sonra Kasım, Aralık aylarında bence son birkaç böyle hani ya şuradan da artık özgürleşmek istiyorum yeter dediğiniz son birkaç bir şeyi de hayat şöyle üzerinizden silkip atmak üzere Uranüs'ü son kez burcunuza geçiriyor. Bu sene sizin için tutulmalara baktığımda daha çok hani aşk formatı çocuklar evet var ama daha çok sosyal çevre, yeni insanlar, özellikle yılın ikinci yarısında yeni tanışıklıklar, yeni dostlar, yeni kaynaklar, buralardan kapılar açıyor. İlişkilerle ilgili olarak Mayıs ayı sürprizler taşıyacaktır, Ağustos ayı sürprizler taşıyacaktır. Finansal anlamda baktığımızda yaz aylarıyla beraber biraz çalkantılı hissedebilirsiniz ama yakınlarınızdan güzel destek alırsınız. Bütün yine yaz ve kalanındaki aslında akabindeki bir yıl boyunca. Mesleki olarak baktığımızda bu sene sıfırdan bir başlangıç atılım yapmak istemeyeceksiniz. Biraz daha elinizdekini koruyacaksınız gibi duruyor. O yüzden daha bir geçiş döneminden geçtiğinizi hissettiğiniz bir yıl sizin için daha çok sevgili boğalar. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler burçları 10 Haziran'a kadar Jüpiter burcunuzda hareket etmeye devam ediyor. Diyeceksiniz ki bana bir hayrını gördük mü? Genelde böyle söyleniyor. Şöyle ki Jüpiter burcumuzda hareket ederken irili ufaklı çok fazla fırsat getirir karşımıza.
Sizin burcunuzda yerleşim olarak çok güçlü bir konumda değil. Bu da şu anlama geliyor. Normalde çok daha Jüpiter dediğimizde büyük fırsatları, büyük tanınmayı, büyük ünlenmeyi anlatıyor ya. Demek ki o kadar büyük değil, irili ufaklı bir akışın içinde biraz daha bir kısmı doğru, bir kısmı yalan, fikir çalınıyor, şu oluyor, bu oluyor diye böyle dağınık bir evreyi anlatıyor. Yine de diyor ki hayat size 10 Haziran'a kadar çevre geliştir, kaynak geliştir, insanlarla bir arada ol, biriktir. İtibarına zarar vermediğin sürece, belirli bir çizgide ilerlediğin sürece artık böyle insanlarla bir grup içinde, tanışıklık içinde devam et. Bu insanlar sana günün birinde, günün sonunda aslında bir fayda serisi sağlıyor olacak. Bir diğer taraftan yılın ilk ayları hep retro. Mars bitiyor, Venüs başlıyor, Merkür başlıyor. O yüzden biraz elimizdeki işleri toparladığımız ve detokstan geçtiğimiz bir evre gibi hissedebilirsiniz. Finansal anlamda yılın ilk iki ayında birazcık zorlayıcı bir enerji var. Akabinde Mart ayı içinde sosyal çevrenizle ilgili eğriyi doğruyu anladığınız bir aydan geçeceksiniz. 14 Mart tutulması ev, aile, yuvaya yönelik kararlar getirecektir size. Taşınma, yer değiştirme, bir planlama. Satürn karşılıklı olan bir tutulma bu. O yüzden bugün istedim ve bugün yaptım gibi değil de bir rota çizerek ilerlemek gerekecektir. Akabindeki dönemde 29 Mart'ta sosyal çevrenizle ilgili yeni bir sayfa açma enerjisi getirdiği için uzun zamandır görüşmediğiniz dostlarınız bir anda daha uzun hayatınızda yer kaplayabilir. İnsanlar, artık iyi gelmeyen insanları hayatımızdan çıkartabiliriz. Yani son böyle 1,5 yıldır uğraştığımız şeyleri eleyip toparlayacağız. Kendinize yeni hedefler ve yeni idealler belirleme zamanı artık diye söylüyor gökyüzü. Çünkü Neptün de artık Koç burcuna geçip şöyle bir kendini gösterecek yaz ayları boyunca. Haziran ayında 10 Haziran'da Jüpiter burcunuzdan çıkıyor, Yengeç burcuna geçiyor. Bir sene boyunca Yengeç burcunda kalacak. Bu sizin için iyi olacak. Çünkü Jüpiter Yengeç burcunda çok güçlüdür ve para anlamında, para alanında haritanızda büyük bir bereket, güzellik, bolluk, şans getirecektir. Para gelecek size sevgili İkizler Burçları yılın ikinci yarısında. Hatta ve hatta bu para kaynağı Eylül'deki tutulma diyor ki işle ilgili, meslekle ilgili, itibarla, duruşumuzla ilgili olacak. O yüzden mesleki başarınızın getirdiği finansal kaynaklar gibi diye de düşünebilirsiniz. Temmuz ayında Uranüs İkizler Burcu'na, burcunuza geçiş yapıyor. Şöyle bir Kasım ayına kadar üzerinizdeki fazlalıkları atıyorsunuz ama özgürleşerek. Onu da yapayım, bunu da deneyeyim, şunu da yapayım. Hevesli, heyecanlı, başka şeyler yapmaya açık, yeni hedefler belirlemeye açık, daha keyifli bir enerji. Yılın geneli akışta kalmayı gerektirecek. Ancak bunun içinde yeni hedefler ve yeni hayaller, umutlar barındıran dönemler sizi çok besleyecek sevgili İkizler Burçları. Sonbaharda da dediğim gibi mesleki anlamda bir sıçrama getirecek bir fırsat var. Ama bir dönemin sonu yeni bir dönemin başlangıcı demiş. Sektör değiştirmek, meslek değiştirmek, itibar, pozisyonla ilgili değişiklikleri kovalamak böyle bir enerji taşıyacak.
O yüzden kendinizi bir eşikten geçiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Birkaç ay boyunca farklı şeyler deneyimlemek isteyebilirsiniz. Buna ihtiyaç duyarsınız. Bu olumsuz değil, olumlu yönden gelişecektir diye de göstermiş gökyüzü sevgili arkadaşlar. Keyifli, neşeli ve eğlenceli olacak diye düşünüyorum sevgili ikizler burçları. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, güzel haberlerle başlayayım sizin için. Yılın ikinci yarısı o kadar güzel ki, o kadar güzel ki sizin için. Yıllardır emek verdiğim her şeyin karşılığını alıyorum. Taşlar yerine oturuyor, puzzle'ın parçaları birbiriyle şöyle örtüşüyor ve çok kocaman güzel bir resim görüyorum artık diyeceksiniz. Bolluk, bereket, kaynakların çokluğu, kendinizi iyi ifade edebilmek, bol bol seyahat, yurt dışı, yabancılar, daha iyi, daha rahat, daha keyifli bir evin içinde olmak gibi çok fazla kaynak size akarcasına gelecek ve elinizdekini büyüttüğünüz bir dönemden geçmeye başlayacaksınız. O döneme geçerken Ocak, Şubat ayları biraz zor geçecektir. Biraz boğucu geçecektir. Aslında 18 Nisan'a kadar devam eden bir dönem, geçmişten gelen mevzuların tekrar tekrar karşınıza çıkarıldığı, belki sağlıkla ilgili bazı problemlerin yükselttiği, aile içinde, ev içinde bazı tartışmalı konuların tekrar tekrar mücadele şeklinde karşımıza çıktığı bir süreç şeklinde olacak gibi duruyor maalesef ki. 13 Ocak Dolunayı çok önemli. Bir ev değişikliği, yer değişikliği gibi de olabilir. Çünkü hafıza, anı, geçmiş, aile büyükleri, bunları geride bırakmak gibi enerjiler taşıyacak. Anneyseniz annelik etme biçiminiz, buradaki konular bunlar da önemli olacaktır. Akabinde Mart ayında hem Venüs hem de Merkür Koç burcunda retro yapıyor. Kariyer ve aile, aile arasındaki denge, eşin ailesi, buradaki konular, geçmiş mevzuların tekrar gündeme gelmesi gibi birazcık geçmiş ve bugünü iç içe taşıyan durumlar söz konusu. Eğer ki doğru emekler verdiysek karşılığını alabiliriz. Mesleki sıçrama olabilir, eşimizin ailesiyle aramız kötüyse düzeltebiliriz ama birazcık doğru veya hakkaniyetli davranamadıysak veya adım atmamız gereken yerlerde adım atmadıysak zorlanabiliriz bu tutulma ya da bu retrolar dönemiyle beraber diyeceğim size. 14 Mart'ta da keza yine tutulma var. Yakınlarımızla olan ilişkilerimiz, kendimizi ifade etme biçimimiz, sözlerimiz, anlaşma, ifade etme, konuşma, bu gibi temaları daha çok anlatıyor olacak size gökyüzü. Büyük hayaller kur, küçük planlarda kendini zorlama, yakınların ve onların beklentilerine göre değil, kendi hayallerine göre yaşa demiş gökyüzü sizlere. 10 Haziran'dan sonra keza Jüpiter'in burcunuza geçmesiyle o büyük hayaller daha da büyük şekilde karşınıza çıkacak. Enteresan, hızlı, keyifli, dinamik, farklı günlerden geçmeye başlayacaksınız. Hayatınızın değiştiğini göreceksiniz. Eylül ayında Balık burcundaki tutulmayla beraber de yurt dışına taşınmak, başka yerlere gitmek, uzaklar, farklı dünyalar, yeni bir dil öğrenmek, başka bir yetenekle ilgili bir iş yapıyor olmak gibi böyle çok çeşitli hayat koşullarınızı büyütecek imkanlar serisi karşınıza çıkabilir. İlişkiler bazında ilişkim yok diyorsanız eğer, Yılın ilk iki ayı birazcık zorlayıcı geçecek. Ancak 14 Mart tutulması ile beraber, ki retrolarla ilgili bir tutulma ama retrolarla dolu bir tutulma ama yine de 14 Mart tutulmasıyla beraber yeni bir ilişkiye, yeni bir düzene artık hazırım demeye başlayacaksınız. Bence Mayıs'tan sonra sizi çok daha güçlü bir aşk bulacak bu yılın içinde sevgili yengeçler.